Biliyorsunuz asla ümitsizliğin olmadığı topraklardayız. Hapishane köşelerinde bile bu ülke için düşünmeye ve bu millet için yazmaya devam eden Nazım'ın akşamındayız. Size yakışan burayı terk etmemekti zaten. Şunu söyleyelim. Aslında süreç yeni başlıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. İnancınız, inancınız yüksek olsun. Tarif edemeyeceğimiz kadar yüksek bir inançla yol yürüyeceğiz memleketimin iyiliği için. Nazım'ın yürüdüğü yoldan asla geri dönmek yok. Zülfü, Zülfü Livaneli abimizin bu özgürlük şarkısı, yani şairin o güzel sözleri aslında Nazım'ı en iyi anlatan o özgürlük mücadelesiyle çok bağdaştı. Tabii vatan hasreti, özgürlük, asla vazgeçmemek ve her zaman doğruları söylemek.
Ve doğruları yapma karakterinin bence en önemli isimlerinden birisi Nazım Hikmet. Bu akşam çok güzel sanatçılarımızın böylesi güzel bir anma gecesine eşlik etmesi. Vallahi bu sürprizden dolayı ben arkada dinledim. <laughs> Sizin aranızda olmak, sizinle ıslanmayı çok isterdim, açık söyleyeyim. Ama iyi ki varsınız. İnerim vallahi hiç dolu yağmur dinlemem. Sorun yok. Şimdi şurada en azından başıma yağmur değsin. Ama sanatçı dostlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Hepsi çok özel insanlar. Çok da alkışlayınız lütfen. Burada bir kez daha söylenir, ben size söyleyeyim. Kırmazsınız herhalde, değil mi? Söyleyelim mi? Bir kez daha söyleyelim mi? Harika.